Kütahya'nın Hisarcık ilçesine bağlı Kutluhanlar köyünde aşureler kaynamaya başladı. Muharrem ayı ile birlikte pişirilen aşure köylüleri bir araya getiriyor. Köyde görev yapan cami imamı İsmail Kocabıyık 9 yıldan beri köyün geleneksel aşure tatlısını pişiriyor. Geleneksel aşure etkinliğinde kadınlar tarafından malzemeleri hazırlanan aşurenin yapımı için kazanların başına geçen Kocabıyık, el birliğiyle aşureyi yaptıklarını söyledi.
Aşure hazırlıklarımız 2 gün öncesinden başlıyor. Üzümleri ayıklıyoruz, nohutları ayıklıyoruz, fasulyeyi ayıklıyoruz. Kayısıları, incirleri doğrayıp, fındık, fıstık bunları temizleyip 2 gün öncesinden hazırlayıp aşure gününe köyde el birliğiyle bunları hazırlıyoruz.
Aşurenin nasıl pişirildiğini ustalardan görerek öğrendiğini aktaran imam, bunun birlik ve beraberliğin simgesi olduğunu belirtiyor.
İlk önceleri dışarıdan usta getiriyorduk. Sonradan o ustalardan öğrenerekten bu aşureyi kendim yapmaya başladım. Eşim ve çocuklarımın yardımıyla bu aşureyi her yıl köylülerin ama kendi evlerinde olan malzemelerle ama paralarla hep birlikte birlik ve beraberliğimizin simgesi olaraktan aşureyi yapmaya gayret ediyoruz. Ve bu yılda inşallah birlik beraberliğimizin daim olması için bu aşure programını yaptık.
Köy muhtarı Osman Gündüz de zahmetle hazırlanan aşureyi afiyetle yediklerini söyledi.
Aşuremiz 9 yıldır geleneksel haline getirdiğimiz geleneksel olarak 9 yıldır köy imamımız tarafından yapılmakta. Allah razı olsun kendisinden. Bayağı da damak tadı veriyor aşuremize. Vatandaşımızın da katkılarıyla, köy imamımızın da lezzet sunumuyla güzel bir hizmet oluyor.